Sevgili başkanım, kıymetli meclis üyelerimiz, öncelikle Türkan Saylan hocamızın adıyla yaşadığı yeri birleştirdiğiniz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Biz Beşiktaş'ı tanımlarken birçok şey konuşuruz. Hem sur dışındaki hem eski tarihi yerleşim yeri olması, hem Osmanlı ve Cumhuriyet tarihine tanıklık etmesi. Ama en önemlisi Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşadığı, bütün Kurtuluş Savaşı planlarını yaptığı, Cumhuriyet fikrini geliştirdiği, işte o İngiliz zırhları Dolmabahçe önüne geldiğinde geldikleri gibi giderler dediği yerin adıdır Beşiktaş. Dolayısıyla biz Beşiktaş'ta görev yaparken her gün bu sorumluluk duygusuyla güne başlarız, güne devam ederiz. Beşiktaş bu tarihi bütün özellikleriyle beraber yüzlerce, binlerce yazar, gazeteci, sanatçı, bilim insanı yetiştirmiştir. Biz de bu vesileyle bu Beşiktaş'ın yetiştirdiği kıymetli insanların isimlerini hem ilçemizde açtığımız kreşlere, yurtlara ya da değişik hizmet alanlarına veririz. Türkan hocamızın adını da yaşadığı sokağa vermek istedik. Tabii Türkan Saylan bizim için çok önemli bir değer, tam bir Cumhuriyet aydını, Cumhuriyet'in yetiştirdiği en önemli bilim insanlarından bir tanesi. Türkan hocamız cüzzamla mücadele etmiş, cüzzam hastalığına çare bulmuş, yüz binlerce çocuğumuzu, kız çocuğumuzu okutmuş, okumasına, okula gitmesine vesile olmuş ve hayatının son dönemini de Arnavutköy'deki evinde uğradığı FETÖ kumpaslarıyla beraber aslında hayatının son dönemi zindana dönmüş bir şekilde Arnavutköy'deki evinde geçirmiştir. Bizim için hem bilim insanı olması, hem binlerce kız çocuğunu okutması, hem de mücadeleci kişiliği, Cumhuriyet değerlerine sahip olması bu taşınacak ve geleceğe taşınacak bir miras olarak, bir görev olarak bizim önümüzde durmaktadır. Geçen dönem bu mecliste biz Türkan hocamızın adını yaşadığı sokağa vermekle ilgili bir önerge verdik. İlçe Belediye Meclisimizden geçirdik. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisimize geldi. Burada maalesef biz burada olduğumuz sürece, AK Parti çoğunluğu burada olduğu sürece Türkan Saylan gibi bu toplumu bölen kişilerin isimleri bir yerde yaşatılmayacaktır dendi. Bu toplumun vicdanını yaralamıştır, toplumun vicdanını kanatmıştır. Şimdi aldığımız bu kararla hocamızın hakkını teslim etmiş olacağız. Bu kanayan vicdanları bir nebze de olsa dindirmiş olacağız. Ama bizim dememizle ya da demememizle bu yaşayan bilim insanlarının Cumhuriyet değerlerinin itibarı ne artar ne de azalır. Onlar var olduğu sürece, Cumhuriyet değerleri var olduğu sürece, bizler olduğumuz sürece bu değerleri yaşamaya, geleceğe taşımaya devam edeceğiz. Ben tekrar hem kıymetli başkanımıza hem kıymetli belediye meclis üyelerimize aldıkları bu önemli karar için Beşiktaş halkı adına yürekten teşekkür ediyorum.
Beşiktaş Belediye Başkanımız Sayın Rıza Akpolat'a teşekkür ediyorum. Faruk Bey'in mikrofonunu açalım arkadaşlar.
Sayın Başkanım, CHP'de meclis çoğunluğu var. Tabii meclis çoğunluğuyla istediğini yapabilir. Ama aldığımız karara biz bir hukuki gerekçeyle karşıyız. Belediye Kanunu 81. maddesini müsaadenizle okuyacağım. Belediye meclisinin salt çoğunluğu diyor, hepsini okumuyorum. Bunların değiştirilmesine ilişkin kararlarda ise meclis üye tam sayısının 3'te 2 çoğunluğu aranır. Aldığımız kararda 3'te 2 çoğunluk yok. Bu nedenle Belediye Kanunu'nun aldığımız karar Belediye Kanunu'nun 81. maddesine aykırı. 2, geçen mecliste o lafı ben kullandım. O lafımın arkasındayım. Biz Türkan Saylan'ı bilimde yaptığı çalışmalarla, başkanım müsaade edin, bilimde yaptığı çalışmalarla, öğrenci okutmasıyla değil, ben 85 yılında Ankara Hukuk Fakültesini kazandığımda namaza başladım. Dini araştırıyorum, okuyorum, kendi bildiğim kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla götürüyorum. Biz okurken, sonra İstanbul Hukuk Fakültesine yatay geçiş yaptım. Sınıfımızda bir iki tane başörtülü kız vardı. Ben unutmadığım anılarımdan biri, işte okulda namaz kılacak yerimiz yoktu İstanbul kampüsünde. O zaman dekanımız Orhan Aldıkaçlı'ydı. Erdoğan Teziç de elinde, aşağıda bodrumda namaz kılıyoruz. Namaz kılan öğrencilere müdahale etmek için o bodrumlarda öğrenci avına çıkmışlardı. Hukukun ve bilimin yapıldığı yerde. 90'lı yıllarda 89'da, 87'de başlayan başörtüsü kanuna ve anayasaya aykırı bir şekilde başlayan olaylar 90'lı yıllarda devam etti. 2002 yılında, 2007 yılında Cumhurbaşkanlığı seçiminde eşi başörtülü diye bir cumhurbaşkanına karşı çıkmışlardı. O zamanki zihniyetin biz önde gelen simgelerinden olduğu için Türkan Saylan ismine karşıyız. İnanç özgürlüğünü kendi anladığı şekilde anlayıp insanların inanç özgürlüğüne karşı özellikle başörtülü kızları ki o dönemde çok mağdur olmuşlardı. Çalışan kadınlar vardı başörtüsünden dolayı işlerinden atılan, çok mağdur olmuşlardı. Bunun önderliğini de Sayın Türkan Saylan yapmıştı. Çağdaş Yaşama Destekleme Derneği Başkanı olarak biz o sebeple karşıyız. Ama hamdolsun AK Parti döneminde tüm bu vesayetçi yaklaşımlar ortadan kalktı. Bugün başörtüsü Türkiye'mizde bir sorun olmaktan çıktı. Normalleşme geldi. Bakın başörtülü meclis üyelerimiz var, başörtülü milletvekillerimiz var, bakanlarımız var. O zihniyet mağlup oldu. Türkiye normalleşti.
Türkiye normalleşti. O zaman kızlarımızı, başörtülü kızlarımızı İran'a, Arabistan'a gönderen zihniyet yenildi. Türkiye normalleşti. Dolayısıyla biz Türkan Saylan'ın İslam'a, İslam'ın değerlerine, anayasanın inanç özgürlüğüne yaptığı mücadelelerden dolayı, karşı olmasından dolayı biz bu isme karşıydık. Gene karşıyız, gene karşıyız. Bu zihniyette inanca yapılan saldırılarla kim yaparsa yapsın mücadele edeceğiz. Bu mücadelemizi de hiçbir güç engellemeyecektir. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar sakin olalım. Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat'ın mikrofonunu açalım.
Sevgili başkanım, tabii burada bir karşılıklı diyalog şeklinde gitsin istemiyoruz ama Faruk Başkanımız keşke söylediği şeyler farazi şeyler, kendi yaşamından belki kesitleri, kendi yaşamından kesitleri anlatıyor. İftira atarak maalesef anlatıyor. Biz ve milyonlarca insan bu ülkede Türkan Saylan Hoca'yı Cüzamla Mücadele Derneği'nden, cüzam hastalığına bulduğu çözümden, yüz binlerce insanın hayatını kurtarmasından ve yine yüz binlerce çocuğun, kız çocuğunun okutulmasından dolayı tanıyor ve hayatının en son bölümünü aslında biraz önce kendilerinin de ifade ettiği FETÖ terör örgütü tarafından kumpasa uğratılmış ve evinde kanser hastalığına rağmen cezaevine gönderilmeye çalıştırılmış, mahkeme kapılarında süründürülmüş bir bilim insanından bahsediyoruz. Biz Türkan Hoca'yı böyle biliyoruz. Bunun da aslında burada yüzlerce cümle kurmaya gerek yok. Geçen dönem bu mecliste biz burada olduğumuz sürece bu isim verilmeyecektir denmişti. Biz de buradan şunu söylüyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız her ifadesinde şunu kullanır. Artık biz, ben, kişi, kurum, cemaat, vakıf yok. Millet var. Millet ne derse o oluyor. Millet de 31 Mart seçimlerinde kararını vermiştir ve bu sokağın adı Türkan hocamızın adının sonsuza kadar yaşatacağı şekilde ki biz geçen dönem bu karar verilmemesine rağmen yine o sokağa tabelayı çaktık. O tabela orada zaten duruyor. Biz o günün şartlarında da o tabelayı oraya asmıştık. O tabelayı korumaya devam ediyoruz ama bizim için asıl takip fikri takiptir. Biz fikirlerini takip edeceğiz ve geleceğe taşımaya devam edeceğiz.
Faruk Bey buyurun.
Sayın Başkanım, ben iftirayı nerede attım bilmiyorum. Seçilmiş Cumhurbaşkanına siz meclis çoğunluğunuzda bunu yapamazsınız, biz bu vatanın asli unsuruyuz, siz değilsiniz diyen ben miydim? Başörtülü çocuklara okullarda ikna odaları kurup onları zorla başlarını açtırıp inancıyla öğretim özgürlüğü arasında bırakan ben miydim? Evet. Evet.
Arkadaşlar Rıza Akpolat Başkanımız gayet güzel konuşuyor.
Bakın ben hakaret etmiyorum.
Faruk Bey de bir şey söylüyor.
Hakaret etmiyorum, küfür de etmiyorum.
Müsaade edin. Belediye başkanımız burada, grup başkan vekilimiz burada. Sizin adınıza söylenecek bir şey varsa o söyler. Kamuoyu onu takdir eder. Netice itibariyle gayet güzel özetledi. Biz burada olduğumuz sürece bu geçmez dediler çoğunluk. Şimdi siz çoğunluksunuz, geçiriyorsunuz. Bu kadar basit bu.
Tamam, biz de çoğunluğu alınca geri alacağız o ismi.
Halkın, milletin dediği oluyor. Dolayısıyla sakin olun. Lütfen hatip konuşurken müdahale etmeyin. Buyurun Faruk Bey.
Evet. Türkan Saylan'a hain FETÖ örgütü tüm Türkiye'nin aydınlarına, askerlerine, polislerine yaptığı gibi kumpas kurdu. O kumpası da AK Parti ve Tayyip Erdoğan olmasa o kumpasın önlenmesi de mümkün değildi. Sayın Belediye Başkanı gülebilirsiniz, gülebilirsiniz. Evet, Nedim Şener diyor ki Tayyip Erdoğan dışında FETÖ ile başka kimse mücadele edemezdi diyor. Siz gülün. Bir gerçekleri, tarihi gerçekleri şöyle bir bağımsız olarak bir inceleyin. Sayın Belediye Başkanı burada hukuksuzca yaptığı işlemi savunuyor. Meclis kararı olmadan, biz hukuk tanımadan bu kararı alırız diyor. Alsınlar. Yarın biz mecliste çoğunluğu aldığımızda inşallah biz de tekrar ismi değiştireceğiz.
Tamam. Arkadaşlar, madde Faruk Bey, Zeynel Bey, lütfen artık. Arkadaşlar oylama yapıldı. Oylama yapıldı. Oy çokluğuyla Beşiktaş'taki sokağın adı Türkan Saylan Sokağı olarak kabul edildi. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. 201. 202. maddeyi görüşmeye açıyorum. 202. Arkadaşlar lütfen meclisin devamına izin verin. 202. maddeyi görüşmeye açıyorum. Görüş bildirmek isteyen üye var mı? Yok. Raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 203 nolu maddeyi